Bugün yaşamamızı tehdit eden en büyük krizle yüzleşiyoruz. Öyle bir noktadayız ki belki de artık geri dönüş yok. Ben Mert Kaşdemir. Karşınızda küresel su krizi.
Başkentte su krizi devam ediyor.
İstanbul, Ankara, İzmir 3 büyük şehirde de her gün barajlardaki su seviyemiz düşüyor.
Barajlardaki su oranları, arka arkaya büyük kentlerdeki su kesintileri.
İstanbul'daki barajlarda su seviyesi ciddi oranda düştü. Kuraklığın boyutu ortaya çıktı.
İstanbul'da baraj doluluk oranları %25'e geriledi.
Hani rakamları, oranları paylaşınca aslında durumu biliyoruz ama bu oranlara baktığımızda çok daha fazla endişelendik. Endişelenmemiz de lazım. Yani 2050'lere geldiğimizde durumun ne olacağını anlattık.
Dünyaya mavi gezegen diyoruz. Çünkü yüzeyinin %71'i suyla kaplı. Ancak bu devasa mavilik büyük bir illüzyondan ibaret. Dünyadaki suyun %97'si tuzlu, yani içilemez ve tarımda kullanılamaz. Kalan %3'lük tatlı suyun ise büyük çoğunluğu buzullara hapsolmuş durumda. Bizim ulaşabildiğimiz nehirlerde ve göllerde kalan su toplam miktarın %1'inden bile az. Son 100 yılda dünya nüfusu 4 kat arttı. Ancak su kullanımı 6 katına çıktı. Sanayi, tarım ve modern yaşam tarzımız doğanın kendini yenilebilme hızından çok daha fazlasını tüketiyor. Bugün bir su krizi dediğimizde bahsettiğimiz şey bir kaynağın tükenmesinden ziyade modern medeniyetin bu kaynağı kirletme ve yanlış yönetme hızıdır. Türkiye bir su zengini değil, su stresi çeken bir ülkedir. Kişi başına düşen yıllık su miktarı 1300 metreküplere geriledi. Eğer bu rakam 1000'in altına inerse resmen su fakiri bir ülke olacağız. Yani kriz kapımızda değil, artık evimizin içinde. Türkiye'nin kalbi İstanbul'da Nisan ayında %82 olan baraj doluluk oranları Eylül ayına gelindiğinde %30'un altına geriledi.
Başkent Ankara'da aktif su seviyesi 23'lere kadar düşerken asıl dram Ege'de yaşandı. İzmir'in can damarlarından Tahtalı Barajı %9 seviyelerine inerek alarm verdi. Tekirdağ'da Naip Barajı Ağustos ayında tamamen kuruyarak tarih oldu. Şehirler musluktan akan her damla suyun hesabını yapmaya başladılar. Su krizi 2025'te mutfaklara gıda enflasyonu olarak girdi. Buğday üretimi 22 milyon tondan 17.9 milyonlara, arpa ise 6 milyon tona geriledi. Meyve üretiminde %30'luk bir kayıp yaşandı. Bu sadece bir üretim düşüşü değil, bir gıda güvenliği krizidir. Üstelik Haziran ve Temmuz aylarında çıkan yangınlarda 80 bin hektar, yaklaşık 110 bin futbol sahası orman kül olurken doğanın su tutma kapasitesi bir kez daha darbe aldı. Türkiye'de suyun yaklaşık %75'i tarımda kullanılıyor. Ancak sorun suyun miktarı değil, nasıl kullandığımız. Hala tarlalarımızı 19. yüzyıldan kalma yöntemlerle, yani salma sulama yöntemiyle suluyoruz. Suyun yarısı daha toprağa değmeden buharlaşıp gidiyor. Modern damlama sulama yöntemine geçişteki yavaşlığımız her yıl barajlar dolusu suyun israfı anlamına geliyor. Güney Afrika'nın Cape Town şehri 2018 yılında bu korkuyla yüzleşti. Musluklar tamamen kurudu. Peki, Türkiye'nin en büyük şehrinde bu olay yaşansa sizce ne olur? Türkiye'nin en az yağış alan bölgesi olan İç Anadolu'da en çok su isteyen ürünleri mısır ve şeker pancarı ekiyoruz. Doğal döngüde orada yetişmemesi gereken bu ürünleri yaşatmak için yeraltı sularını kullanıyoruz. Su sadece susuzluk demek değildir. Hijyenin bitmesi, salgın hastalıkların başlaması, modern ekonominin çarklarının durması demektir. Bir fincan kahveden kullandığımız akıllı telefonların üretimine kadar her şey suya bağlıdır. Su bittiğinde medeniyet sadece susamaz, durur. Su krizi sessiz bir göçü tetikler. Toprağını sulamayan çiftçi şehre sığınır. Bu şehirlerin altyapısının üzerindeki baskıyı daha da arttırır. Gelecekte savaşların petrol için değil, su kaynakları için çıkacağı öngörülüyor. Sadece ülkeler arasında değil, şehirler ve bölgeler arasında su paylaşımı kavgaları başlayacak. Su krizi bir kader değildir. Bir yönetim ve bilinç tercihidir. Bugün kendi ellerimizle yarattığımız bu kuruluğun sınırlarını inceledik. Doğa bize son uyarısını 2025'te yaptı. Şimdi soru şu: bu uyarının gereğini mi yapacağız, yoksa bir damlanın daha buharlaşmasına izin mi vereceğiz? Unutmayın, su akar yolunu bulur. Fakat o yolun sonunda biz olacak mıyız?